Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size karakter çıkartma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu karakter çıkartma taktiğini kendim buldum arkadaşlar. Ne kadar kutumuz olursa o kadar iyi arkadaşlar. Ben 2 gündür bu kadar biriktirdim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 2 tane mega kutusu var. 5, 6, 6, 7 tane falan büyük kutusu var. Diğerleri sıradan kutu. Arkadaşlar bayağı biriktirdim arkadaşlar. Burada da biriktirdim. Şimdi size anlatıyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. İlk önce ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Dili Espanyol yapıyorsunuz. Tamam, basıyorsunuz. Baştan oyun yükleniyor arkadaşlar. Sonra ayarlardan tekrar konumunuzu arkadaşlar evet yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dükkana giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya ne yazıyorsunuz arkadaşlar? Give me Leon. İstediğiniz karakteri hangisini istiyorsunuz arkadaşlar. Bunu 3 kere tıklayın arkadaşlar. Birincisine bastım, 2, 3 arkadaşlar. Sonra buradan bunu arkadaşlar bu simgeyi yapın. İsminizin rengi nedir arkadaşlar? Sarı yapın arkadaşlar. Sarı çünkü efsanenin simgesidir arkadaşlar. Şimdi Leon'a geliyorsunuz arkadaşlar. Leon'a buna 5 kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar şimdi buna deneye basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hepsine birer kere vuruyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ortasından hadi ortadakilerini vuruyorsunuz arkadaşlar. Buradan. Sonra bakın çıkıyorsunuz. Sonra buradan buna istediğiniz karaktere 10 kere tıklayın arkadaşlar. Tıkladınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kutuları açmaya başlıyoruz arkadaşlar. 2 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi mega kutuyu açıyorum. 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. Karakter çıkıyor. Gördüğünüz gibi taktik işe yaradı arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Rosa çıktı arkadaşlar. Karakter çıkarttık arkadaşlar. Diğerlerini de açalım. Belki bir şeyler daha çıkar arkadaşlar.
2 yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar bu kutudan. Bunu açalım. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bunu açalım. Bir şey çıkmadı. Ben de bir tane daha karakter çıkacak hissi var ama bilmiyorum. 20 elmasımız daha geldi. Bunu da açıyoruz. 3 yazdı. Ay, arkadaşlar karakter çıkıyor. Penny. Arkadaşlar 2 karakter çıkarttık arkadaşlar. Karakter çıkarma taktiğimizde 2 tane karakter çıkarttık. Arkadaşlar inşallah Leon da çıkar. Arkadaşlar bunun için bir de oranınız da yüksek olması gerekiyor. 5 yazdı, bir şey çıkmayacak sanırım. Evet. Bunları da açalım. Bunlardan bir şey çıkmıyor. 3 yazdı, yine bir şey çıkmadı. Bunu da açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bunu açalım arkadaşlar. Ve Jessie'miz de geliyor arkadaşlar. Ama bunu tabii ki saymıyorum. Kupa yolundan. Bunu açıyoruz. Bundan da bir şey çıkmadı. Bunu açıyoruz. Hadi çık karakter artık. Sanırım arkadaşlar sadece bu kadar. Başka bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar. 2 tane karakter çıkarttık. Bu videoya bayağı like bekliyorum arkadaşlar. Karakter çıkartma taktiğini size söyledim arkadaşlar. 3 tane karakterimiz oldu. Şu ikisini kutulardan çıkarttık. Karakter çıkartmadan. Bunlar zaten kupa yolundaydı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ve diğer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim tuşunu açmayı da unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.